İstanbul Arnavutköy'de sosyal yaşama canlılık katacak Arnavutköy Kahvecisi'nin ilk şubesi Karaburun sahilinde açıldı sayın seyirciler. Şube vatandaşlardan da tam not aldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Sosyal yaşamı canlandırmak için adım atıldı. Vatandaşların buluşabileceği kahveci açıldı. İstanbul Arnavutköy'de Arnavutköy Kahvecisi projesinin ilk şubesi Karaburun'da hizmete girdi. Karaburun'da açılan ilk şube modern bir konsept ve rahat bir atmosfer sunuyor. Mekan hem açık hem de kapalı alanlarıyla dikkat çekiyor. Ziyaretçileri keyifli bir kahve deneyimi bekliyor.
Arnavutköy kahvecimiz içerisinde sadece bir kahve içme mekanı olarak değil, İnşallah dostlukların pekiştiği, hem hanımefendilerin hem beyefendilerin hem de gençlerimizin vakit geçirebilecekleri, vakit geçirirken birbirleriyle hasbihal edecekleri ve o birlik beraberliklerini sağlayacakları bir mekan olacak.
Türkiye'nin önemli turizm